MediaMarkt YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda bir televizyon var ve biz bugüne kadar MediaMarkt kanalında birçok televizyon inceledik ama bu diğerlerinden farklı. PEAQ T V dediğimiz marka MediaMarkt'ın kendi markası ve yerli üretim arkadaşlar. Televizyonun birçok artısı var. İnce çerçevelere sahip paneli, dört K çözünürlüğünde ekranı ve her şeyi yapabileceğiniz kumandasıyla bizleri karşılıyor. Bu kumandayı bir mouse olarak kullanabilirsiniz. Bunun dışında üzerindeki mikrofon tuşundan bir konuş yazdır olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz elli beş inçlik bu televizyona bir yakından bakalım. İlk olarak tasarım ayrıntılarıyla başlayacağım. Ekranına baktığımız zaman yüz otuz dokuz ekran, yani elli beş inçlik bir panel bizleri karşılıyor. Bu panelde benim en çok dikkatimi çeken nokta yan çerçevelerin, üst ve alt çerçevelerin oldukça ince bir biçimde konumlandırılıyor olması. Şu an mesela yanımda dört K çözünürlüğünde bir video açtık ve çerçevelerin de inceliğiyle adeta o ortamın içindeymişim gibi gayet güzel bir deneyim yaşatmayı amaçlıyor. Televizyonun tasarım ayrıntılarıyla devam etmek istiyorum. İnce bir kasaya sahip, yani T V ünitenize göre burada karar verebilirsiniz ama genel olarak benzer elli beş inçlik televizyonlara baktığım zaman daha ince bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yani L E D T V'ler genellikle zaten bu incelikte oluyor. Televizyonun arka tarafında farklı giriş ve çıkışlar bulunuyor. üç tane H D M I girişi, U S B girişleri var. Aynı zamanda optik girişi de yine televizyonun sol tarafında bulunuyor. Yine aynı yönde U S B girişinin altında bir de internet girişi bulunuyor. Televizyonda zaten Wi-Fi özelliği var. Fakat eğer internete kablolu bağlanmak isterseniz yine bu girişi kullanabilirsiniz. dört K çözünürlüğüne sahip bir L E D T V olduğunu söylemiştik. Yani tamı tamına üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel çözünürlüğüne sahip. Bu arada arkadaşlar az önce saydığım giriş çıkışları farklı bir görüntü aktarmak veya bir uydu alıcısı takmak için kullanabilirsiniz. Fakat PEAQ T V modeli kendinden uydu alıcılı, yani ekstradan bir uydu alıcısı almanıza gerek yok. Zaten üzerinde bulunan WebOS yazılımıyla beraber yine farklı dizi film platformlarına girebilir, YouTube'a girebilir ve seyir zevkinize devam edebilirsiniz. Evet, şimdi geldik o güzel sihirli kumandaya. Bu kumanda üzerinden neler yapabiliyoruz? Kumandayı elime aldığım zaman zaten minimal bir tasarımı karşıma çıkıyor direkt olarak. Üst tarafında bir mikrofon simgesini görüyoruz ve bu kumandaya bazı sorular sorabiliyoruz. Evet, bir konuş yazdır olarak kullanabiliyoruz. Yani ben YouTube'a girip de bir sevdiğim bir diziyi açmasını isteyebilirim. Onda sıkıntı yok. Zaten tam ortasında bir mikrofon simgesi bulunuyor ve bu mikrofondan konuş yazdır özelliğini kullanabiliyoruz. Ama bunun dışında bir de bazı sorular sorabiliyoruz. Örneğin hava nasıl diye sorduğumda televizyon bana havanın nasıl olduğunu söylüyor. Hava durumunun dışında bazı komutları da anlayabiliyor. Örneğin mutfakta yemek yapıyorsunuz ve YouTube'dan bir şey açmasını istediniz. YouTube uygulaması o an televizyonunuzda açık olmasa bile yine bu mikrofon tuşu üzerinden basıp YouTube'u aç dediğiniz zaman yine bir uygulama açma konusunda da uygulamayı açabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden sesli komutlarını yalnızca konuş yazdır olarak değil, Bir uygulamayı açma veya bir soru sorma olarak kullanılması da güzel olmuş. Kumandada mikrofonun alt kısmında bir adet de tekerlek bulunuyor. Bu tekerlek sayesinde yine web sayfalarında dolaşırken veya bunun dışında YouTube, Amazon Prime veya Netflix gibi platformlarda gezerken de bu tekerleği kullanabilirsiniz. Bu da yine kullanışlı olmuş. Hazır Prime Video ve Netflix'ten bahsetmişken kumandada onların ayrı bir şekilde tuşunun da olduğunu belirtelim. Yani buradan tek tuşla Netflix'e geçiş yapabiliyoruz. Genel olarak PEAQ T V elli beş inçlik modeli hakkındaki görüşlerimi paylaşmak istiyorum. elli beş inçlik bir ekrana sahip olması güzel fakat bunun dışında farklı versiyonları da bulunuyor. Biz elli beş inçlik versiyonunu inceledik ama bunun dışında daha küçük modelleri de bulunuyor. Peki ben bu televizyonu çok beğendim. Nasıl satın alabilirim? Televizyonu MediaMarkt'ın web sitesi üzerinden sipariş verebilirsiniz ve mağazadan da teslim alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda kurulumu da ücretsiz bir şekilde yaptırmanız mümkün. Burada MediaMarkt'ın kurulumu ücretsiz bir şekilde yapması da güzel olmuş. Evet arkadaşlar, incelememizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bugün sizler için MediaMarkt'ın kendi markası olan PEAQ T V elli beş modelini inceledik. Eğer sizin de bu model hakkında aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Aynı zamanda ürünün linkine ulaşmak için de açıklamalar kısmına sizler için bir link bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.